Çok becerikliler maşallah. Ee, yine yılmadılar.
Çok iyi bence, e, bravo, helal olsun Hülya Hanım ve Fatma Hanım'a. Yani burada tek başına yani bu otel yönetmek kolay değil aslında.
Şapka giydiler, ellerine keser kürek, balta aldılar, yardım ettiler işçilere.
Yani ne bileyim Hülya Hanım olsun, Fatma Hanım olsun, anneleri, teyzemiz olsun. Onlar benim ablalarım, annelerim, çok iyiler. Çok seviyorum onları.
Fatma ve Hülya Aykılıç. İstanbul'dan Nevşehir Uçhisar'a uzanan bir girişim hikayesinin baş kahramanları. Onlar her zaman atalarının topraklarına dönmek, onları yaşatmak istemiş. Bu hayali büyütürken hiçbir engel onları durduramamış. Bugün bu iki kız kardeş zorlu bir yolculuğun sonunda inşa ettikleri otelde hizmet veren, örnek gösterilen iki kadın girişimci.
Ben İstanbul'da doğdum. E, ailem, yani annem zaten evlendiğinde işte ilk İstanbul'a gelin gitmiş. E, sonra bizler işte kardeşlerim, biz İstanbul'da yaşadık. Ancak e, Nevşehir, Uçhisar bizim atalarımızın, büyüklerimizin e, yaşadığı yer. E, ve biz sürekli buradaydık. Yaz tatillerinde koşa koşa gelirdik.
<laughs> Buyurun.
Merhaba.
Buyurun.
Nasılsın teyze, iyi misin?
İyiyim, buyurun.
Oo, çok güzel çörekleri yapmışsın.
Hoş geldiniz. Ya, hoş geldin.
Hoş bulduk, hep beraber yiyeceğiz.
Kızartacağım, şunları yapıyorum işte.
Ha, bu şey.
Öğlenden belli yapıyorum.
Oo, bayağı uğraşmışım, bir sürü olmuş.
E baksana.
Eline sağlık. Neyse, hemen yapması çok, yemesi hemen beş dakikada yeniyor.
İşte şeye koyuyorum dondurucuya.
Çocukken bize muhteşem geliyordu. Yani masal dünyası gibi. Ee, şey, kayadan damlar, kaya odalar. Ya bu kaya o kadar enteresan ki buradaki yapısıyla e, çok özel bir kaya. O kadar muhteşem bir yer ki bir masal dünyası aslında. Bizim evde e, alt kata indiğimizde hemen dedem ahırdan atı çıkartırdı böyle heybetli bir şekilde. Biz seyrederdik. E, bize çok güzel bir ortam sağladılar. Bu yönden çok şanslıydık. Çok sevdiğimiz için, yani Uçhisar'ı çok sevdiğimiz için burada, yani burada yaşantımızın bir kısmını burada devam ettirmek her zaman için bizim hayalimizdi. Ee, yöreyi çok seviyoruz ve birlikte olmak istiyoruz. Büyüklerimizle birlikte olmak istiyoruz. Benim hep hayalimdi buradan bir yerim olsun, e, bir şeyler yapayım, buraya katkım olsun, Uçhisar'a katkım olsun. E, tesadüf oldu. E, bu buranın e, satıldığını duyduğumda e, ben almak istedim. E, tabii ki zorluklar yaşadım ama e, bir şekilde Allah da yardım etti. E, burayı aldım.
Ben İstanbul'da e, iki bin on sekiz yılında özel bir bankadan emekli oldum. Emekli olduktan sonra, çünkü yirmi yedi sene aynı bankada çalıştım. Ne yapabilirim, tekrardan sıkılır mıyım diye düşünüyordum. E, ablamla birlikte bir kafe açsak acaba e, işletebilir miyiz, ilerletebilir miyiz diye endişelerimiz vardı. E, fakat bir şekilde hem kafe hem otel hepsi peş peşe oluverdi. <laughs> Biz de anlamadık nasıl oldu ama oldu yani çok şükür. Nasıl, rahat uyudunuz mu? Güzel. Balonları da seyrettiniz.
Seyrettik.
Keyif aldınız. Sabah erken kalktın tabii terasta.
Evet. Hayalimden daha güzel.
Süper.
Evet.
Süper. Biraz soğuktu ama idare eder.
Biraz soğuk ama idare eder.
E, kolay e, bir süreç olmadı. Bizim e, benim buraya karar verdiğimde cesarete ihtiyacım vardı. Sağ olsun e, T K D K başta olmak üzere beni cesaretlendirdiler. Gerçekten çok takdir ettiğimiz, onur duyduğumuz bir kurum. Bize çok yardımcı oldular. Yani desteklerini e, esirgemediler her türlü. Ya, yani süreçte bizim yanımızdalardı.
Yoksa yapamazdık. <laughs> Ama ilk etapta ortaya inşaatı bir çıkarabilir miyiz? Korkumuz oydu. <laughs> Ee, çok da kolay olmadı. Yani e, bizim yaşadığımız zorluklardan dolayı çok kolay olmadı.
Zorluklar yaşamadık mı? Çok yaşadık. Çünkü pandemiye denk geldik. Ham madde bulamadık, ustalarla bazı sıkıntılar yaşadık.
Sular dondu. Çözülsün dedik. Sonra sular çözüldü ama bu sefer borular patladı. Sular patladı. E, diz boyu kar, karlarda kaldık. E, sobayı yakamadık, yakmaya çalıştık. E, beceremedik. Annemizi çağırdık, annem yardım etti.
Bir kışın dört kere geldim gittim. Eşya getirdim, yardımcı oldum. Odun, soba kömürlerine yardımcı oldum. Annemin evinde kaldık. Çok zorlandık ama ben alışkın olduğum için becerdik. Ben burada büyüdüğüm için soba yakmaya, odun almaya becerdim. Komşularım da yardımcı oldu, Allah razı olsun. Çok güzel ilgilendiler kızlarımla.
Bir de vardım ev su donmuş. Allah'ım hepten halılar buz tutmuş, dışarı koymuşlar. Öyle üzüldüm, öyle üzüldüm ki. Aman dedim, bugün akşam siz bana yemeğe gelin. Kuzum ben bir şey yapamam ki dedim. Biraz da tabii bel fıtığı var bende, rahatsızlığım var. Hadi dedim biz, bize gelin dedim. Tamam dediler, geldiler. Ondan sonra da beraber yedik içtik. İnce bir aile gibi olduk. Gerçekten çok tatlı ikisi de.
Ee, sağ olsun komşularımıza gittik akşam ısınmaya, e, tekrardan gelip battaniyeler altında uyuduk. Yani o günleri, o zamanlar çok üzülüyorduk gerçekten, nasıl böyle yapıyoruz? Acaba mola versek, dönsek mi diye düşünüyorduk. E, fakat dönmedik. Yani yine de şu anda düşünüyoruz, iyi ki de dönmemişiz.
Çok uğraştınız ama. Bahardan beri uğraştık. Bütün yazdan beri çalışıyoruz. Çok, ha, çok güzel. Bunu bir de kız şeye çalıya asıyorlar.
Bazı şeyler var hani erkek işi dedikleri, evet, ama üstesinden de gelebiliyoruz. Yeri geliyor ben de artık e, kendimi ustalaştırdım. Yani derz doldurabiliyorum, sıva çekebiliyorum. E, Yani hepsini yaptım. Armatürleri değiştirebiliyorum. <laughs> Öğrendim yani, bir şekilde öğreniyor insan demek ki. Hepsini yapabilirim.
Biz hem erkek hem kadın işinde yap, yaparız dedik. Yani hiç yeri geldi e, taş taşıdık ve daha da çok başarmak istiyorsunuz. Daha fazla yapmak istiyorsunuz, daha fazla çalışmak istiyorsunuz. <laughs>
Aşağıda bir anda üşüdük. Hemen alt aşağıda. Onlar da akşamları yakıyorlarmış. Bir de yerde ısıtıyorlar.
Kız başınıza, kadın başınıza bu işe mi kalkıştınız, ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Bunları çok duyduk, e, hissettik. Sonra da sonra da aa yaptınız. Bak nasıl yaptınız, Va- vallahi helal olsun. Bu sefer de bunları da duyduk ama bunlar da güzel.
Onu, onu defterden yazıyorum da bu şeyle konuştuğum.
Dedim ıcık zor, İsmail amcam dedi zor ya bunlar yapamaz, nasıl yapacak diyordu. Ben de yaparlar inşallah diyordum. Kolay değil, çok zor bir şey yani. İyi, başarılı oldular maşallah, tebarekallah deyip. Çok da zorluk çektiler, bayağı zorluk çektiler. Görseydin hallerini, e, ben çok üzülüyordum. Bunlara seslenmiyordum da.
Biz bu inşaat süresinde aynı zamanda üniversiteyi de okuduk. Yani turizmi teknik olarak da bilelim, nasıl, nedir, e, teknik konuşalım istedik. Ben e, Atatürk Üniversitesi Turizm İşletme e, bölümünü okudum ve mezun oldum. İnşaat bitene kadar mezun oldum, iki yıllığı.
İkinci üniversite, İstanbul Üniversitesi Kültürel Miras ve Turizm bölümünü de bitirdim. Diplomamı aldım ve sonra inşaat yine başladı. Yani ben bu arada mezun olduktan sonra tekrardan inşaata devam ettik. Yani biraz da o işin mutfağında olalım, teknik konuları da bilelim istedik.
Her tür her şeysine. Bahçesinden tut, evinden tut, misafirlerinden tut, çevresinden tut. Her şeyi dizaynı çok güzel. Her şeyi çok güzel yapıyorlar. Yani bir erkek yapamaz yani. Bunun ikisinin Fatma Hanım'la Hülya Hanım'ın yaptığını bir erkek yapamaz. Gerçekten yapamaz.
Şengül Hanım, battaniyeyi getirdim. Al canım, köşe odaya köşe odaya götür. Ee, özellikle anneannem, dedem keşke görseydi, babam keşke görseydi deriz. Çünkü onlar e, yani biz e, bir bir şey üretiyoruz ve üretirken de diyoruz ki gerçekten büyüklerimizin duaları hep böyle arkamızda hissediyoruz. Yani onları yanımızda hissediyoruz. Onların dualarıyla e, bir şekilde olumlu sonuçlanıyor diyoruz. Bunları hiç unutmuyoruz ve onları hep hatırlanmak, e, onları yaşatmak istiyoruz.
Babamız hayatta değil. E, iki bin altı yılında kaybettik. E, yani bazen öyle bir şey oluyor ki, yani dursaydı, sadece şurada otursaydı. Yani yokluğunu hissediyoruz. Annem şu an destek oluyor bize. Allah uzun ömür versin. Şu an bize hem annelik hem babalık yapıyor.
Normalde açıkçası ben kolay kolay e, otel beğenmiyorum. Çünkü eski otelci olduğum için çok seçiciyim. Yani burada ilk sefer giriş yapınca ben baya bir pozitif bir enerjim vardı yani burada. Yani bir atasözü var İngilizce'de. Home away from home. Ee, evde değilsiniz ama evdesiniz. Ee, ben çok beğendim. Hoşuma gitti ama tekrar gelmek isterim her zaman yani. Evet, Kapadokya gelsem burası benim için.
Sosyal medya e, reklamlarına başladım. Ben de açıkçası onlarda pek iyi değilim ama e, hem gelen misafirler destek verdi bana hem de işte biraz araştırmayla Instagram sayfamızı oluşturdum. İşte internet web sitemiz de e, açılacak. E, diğer kanal yöneticileriyle de bağlantıları kurarak kendimizi tanıtmak, misafirlerimizi ağırlamak istiyoruz. Çünkü biz keyif alıyoruz. Şu anda artık o işin keyfindeyiz. E, bu keyfi gerçekten misafirlerle de yaşamak istiyoruz. İnşallah hep böyle olur.
Kadın eli değmesi bir işte bence farkındalık yaratıyor. Tabii ki erkekler de çok çalışkan, çok şey ama kadınlar daha itinalı, daha toparlayıcı, daha derleyip toparlayıcı yönleri e, bence işe birazcık daha e, renk katıyor, daha nasıl söyleyeyim, daha böyle bir düzenli oluyor gibi geliyor bana.
Kadın her şeyi yapması gerekir. Gerçekten yapması lazım. Ayaklarının üstünde durması gerekir. Kendi işiyle, kendi aşıyla, her şeyle, her şeyle. Kadın başarılı olması lazım.
İlk başta anlayamadım. Yani nasıl böyle bir şey, biz bir lokasyon, bir mekan oluştu. İlk zamanlar çok şey yapamadım. Burası bir mekanımız mı? <laughs> Sabah kalkıyorduk, böyle de bir mekan var. Ee, çok güzel bir duygu. Zaten bizim amacımız gerçekten e, güzel bir birlikteliğin olduğu bir mekan oluşturmaktı.
Ya bence denemekte bir zarar yok diyorum. Bir şekilde adım atıldıktan sonra o adımın gerisi geliyor. Ha, ama olumlu ama olumsuz. Ama e, adım atalım, bakalım, bekleyelim. Kader, kısmet bize ne gösterecek? E, ben inanıyorum herkes başarır.
Misafirlerine olsun, bana olsun bak hiç. Ben burada bir elemanlarıyım ama hiçbir zaman beni eleman gibi dışlayıp da şey gibi görmüyorlar, benimsiyorlar hepsi de. Hep benimsiyorlar.
Bence birlikten güç doğar. Kadınlar yeter ki istesinler, yapmak istesinler ve azimli olsunlar. Yani işten korkmasınlar. Zaten kadınların özünde de çalışkanlık var. Ben bunu görüyorum. Yapamadıkları yerde birliktelikle çok fazla işler yapılır.
Fatma Hanım, kız kardeşi Hülya Hanım'la birlikte bugün dünyanın her yerinden misafirlerini ağırlamanın mutluluğunu yaşıyor. Atalarının topraklarında gururla. Yolunuz açık, kazancınız bereketli olsun Fatma ve Hülya Hanım.